Yapay zekanın hayatımızı kolaylaştırdığını sık sık konuşuyoruz ama ben bu videoda sizlere yapay zekanın kullanıldığı belki de en saçma beş ürünü anlatacağım. Öyle ürünler var ki bu ürünleri gördüğünüz zaman bu ürünleri kim düşünmüş veya neden bu tarz ürünler düşünmüşler diye şaşıracaksınız. Hızlıca başlayalım. İlk bahsedeceğim uygulama A I Pet Translator. Bu uygulama ilk çıktığı zaman ben de büyük bir heyecanla indirmiştim. Çünkü uygulamanın vaadi şu: yapay zeka desteğiyle kedinizin söylediklerini size çeviriyor. Ancak pek verimli çalıştığı söylenemez. Evet, size bazı çeviriler veriyor. Ben şu anda oyun oynamak istiyorum, kapıyı aç gibi bazı öneriler, önergelerde bulunabiliyor. Ancak bunların arkasında herhangi bir bilimsel temel yok. Yani neye dayanarak böyle bir çeviri yaptığını söyleyemiyor. Ama uygulama mağazasında da milyonlarca kez indirildi. Görünüşe göre artık miyavlamalar biraz daha ciddiye alınıyor. İkinci bahsedeceğim ürün ise yapay zeka destekli bir klozet. Evet, yanlış duymadınız. Artık yapay zeka klozete kadar ulaşmış durumda. Bu klozet yapay zeka desteği sayesinde dışkı analizi yapabiliyor. Tabii ki bu analiz sayesinde sağlığınızla ilgili sonuçlarla ilgili sizi bilgilendirebiliyor. Ruh halinizi tespit edebiliyor. Tüm bunları yaparken aynı zamanda on bin dolarlık da bir fiyat etiketine sahip. Bu arada gerçekten ciddi bir teknoloji C E S fuarında kullanıcılara sunuldu. Ama esas merak ettiğim soru şu: gerçekten böyle bir teknolojiye ihtiyacımız var mı? Üçüncü olarak bahsedeceğim konu birazcık fikir ayrılığına sebep olabilir ama ben buraya A I yüz filtrelerini, güzellik filtrelerini eklemeyi tercih ettim. Hemen nedenini de söyleyeyim. Basit filtreleri kastetmiyorum. Burada kastettiğim filtreler yüz analizi yaparak yüzünüzün yapısını değiştiren ve neredeyse aslında kullanan herkesi birbirine benzeten, işte o altın oran veya başka şeylerde bahsedilen yüz şeklini değiştirmek yoluna giden güzellik filtrelerinden bahsediyorum aslında. Bu filtrelerden dolayı aslında sıfır gerçekçilikle fotoğraf paylaşıyor insanlar. Sosyal medyanın istediği şey de bazen bu oluyor ve beğeniler havada uçuşabiliyor. Ama tabii ki sonuç olarak gösterdiğiniz kişi siz değil, bambaşka biri. O yüzden ben bunu da buraya ekledim. Listemizin dördüncü sırasında ruh halinize uygun şekilde koku veren mum var. Bu mum yüzünüzden yapay zeka desteği sayesinde ifadeleri okuyor ve bu ifadelerden bazı ruh hali çıkarımları yapıyor ve bu çıkarımlara göre uygun kokuları ortama verebiliyor. Bu sayede işte stresli bir ortamda o stresi yatıştırabilecek kokuları veya eğlenceli bir ortamda o eğlenceyi coşturabilecek kokuları mumdan alabiliyorsunuz. Tabii bu noktada şöyle bir durum var. Bir insanın yüzünden, ifadelerinden ruh halini okumak ne kadar mümkün? O da tartışmalı bir konu. Ve listemizin son sırasında özellikle Asya'da popülaritesi artan ve son dönemde tartışmalı bir konu haline gelen yapay zeka sevgili uygulamaları var. Uygulamalar üzerinden ister kız ister erkek arkadaşınızı yapay zeka seçeneklerinden oluşturabiliyorsunuz. Karakterini, fiziğini, görünüşünü belirleyebiliyorsunuz.
Ve sizinle uygulama üzerinden sohbet edebiliyor. Hatta yer yer beklemediğiniz tepkilerde bulunabiliyor, trip atabiliyor ve bu sayede size gerçekçi hissettiren bir illüzyon sunabiliyor. Tabii bu uygulamaların en büyük amacı aslında sizi uygulama içerisinde daha uzun süre tutmak ve bu sayede belki size daha fazla reklam göstermek veya daha fazla kullanım için abonelik satmak. Bu uygulamaların bazılarının bağımlılık yaptığını bile söyleyebiliriz. Çünkü uygulama mağazasında milyonlarca kez indirilmiş uygulamalar var. Ama şunu unutmamak lazım. O da sonuçta bir kod parçası. Bu şekilde listemizin sonuna gelmiş olduk. Ben sizler için sadece beş örneği listeledim ama bu listeyi daha da fazla uzatabiliriz. Sizlerin bu konuda merakı varsa bu videonun ikinci kısmını da çekeceğim. Yorum kısmında bu isteğinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.